Ağustos iki bin on dokuz yılında, bir gece geç saatlerde polis ekipleri bir hırsızlık ihbarı aldı. Aldıkları bu ihbardan sonra hemen yola koyuldular. Araçla karşılaştıklarında polislerden biri ve diğer arabadaki hırsızlardan biri arabalarından indi. Ancak sonra olanlar o kadar korkunçtu ki, bir daha böyle korkunç bir olay yaşanmaması için Amerika'da özel yasa bile çıkarıldı. Videoya geçmeden önce, iki gün önce paylaştığımız video, YouTube politikaları gereği sadece abonelere önerildi. Bir Soğuk Bir Gizem'in beşinci bölümünü izlemenizi ve tüm videolardan anında haberdar olabilmek için abone olmanızı öneriyoruz. Andrew Harper, yirmi iki Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihinde, Thames Nehri üzerinde yer alan bir kasaba olan Wallingford'da doğdu. bir doksan boyundaki Andrew'ın, yanından geçenleri tedirgin eden bir heybeti, aynı zamanda karşı cinsi etkileyen bir yakışıklılığı, karizması vardı. Bu boyunun getirdiği avantaj ile birlikte, diğer insanları koruma konusundaki eğilimi daha da belirginleşti. Harper, iki bin on yılında on dokuz yaşında, özel polis memuru olarak Thames Valley Polisi'ne katıldı. Aynı kasabadan Lizzie ile bir ilişki yaşıyordu. iki bin on dokuz yılına gelindiğinde ise, bunca yıllık sevgililik ve flört döneminin ardından, ilişkilerini evlilikle taçlandırma kararı aldılar. Sevdikleriyle, aileleriyle birlikte dillere destan bir düğün yaptılar, balayını hemen düğünden sonra yapmamış, birkaç ay sonra daha uygun olacağını düşünerek kısa süreliğine ertelemişlerdi. Düğünlerinden yirmi sekiz gün sonra, on beş Ağustos tarihinde Andrew, ekip arkadaşı Shaw ile birlikte akşam mesaisindeydi. O sırada Reading kasabasında bir gözetleme operasyonu yürütülüyordu. Nihayet operasyonlarını durdurma ve eve dönme zamanının geldiğine karar verdiler. Saatler on biri gösterdiğinde ise alacakları bir ihbar ile bu kararlarından vazgeçecekler, vazgeçmeleri gerekecekti. Bulundukları yerden çok uzak olmayan bir evden dokuz yüz doksan dokuza çağrı geldi. dokuz yüz doksan dokuz, İngiltere'deki acil servis merkezidir. Telefondaki bu adam, evlerinin etrafında şüpheli hareketler sergileyen üç kişi olduğunu, silahlı olduklarını ve güvende olmadığını söyledi.
I've got four masked men outside my house and they've got weapons. They're stealing my quad bike. I'm going out there now.
No, no, don't go out there.
I'm going out there now.
No, because if they've got weapons,
Have you sent someone or not?
officers are on their way.
dokuz yüz doksan dokuz personeli ise sakin olmasını, ekiplerin yönlendirildiğini söyledi. Adam hızla evinin dışına koştuğunda, bu üç kişinin A T V'siyle birlikte gözden kaybolduğunu fark etti. Acil servis personeli bu ihbarı Andrew ve arkadaşına iletti. Mesaileri bitmiş, evlerine gitmek için hazırlanan bu ikili, düşünmeden yola çıktı. Amiral Lane yoluna doğru sürmeye başladılar. Karşılarında gördükleri aracın, ihbardaki gri araba olduğunu düşünüyorlar, maskeli adamlarla dolu olmasını bekliyorlardı. Ne pahasına olursa olsun, bu aracı durduracaklardı. Selektör yaparak arabaya durması için işaret verdiler ve karşılık aldılar. İki araba da acı fren yaparak durdu. Aralarında yaklaşık üç metrelik mesafe vardı. Shaw ve Andrew, yolculuk boyunca kasıtlı olarak sirenleri yakmadı, şüphelilerin polisleri tanıyıp, farklı yola sapmasını, kaçmalarını istemiyorlardı. Andrew arabadan indiğinde, şüpheliler karşılarındaki arabanın polis arabası olduğunu nihayet anlayabildiler ve panik yaptılar. Andrew kapıyı açtı ve oldukları yerde kalmalarını, teslim olmalarını söyledi. Bu üç adam aynı fikirde değildi. Birdenbire, arabanın arka koltuğundaki maskeli adamlardan biri, araçtan indi ve kendi arabalarının arkasına doğru koşmaya başladı. A T V'nin araca bağlı olan ipini çözdü. Ancak gidecek bir yerleri yoktu, arabaları çukurdaydı, artık kaçamazlardı, ancak kurtulmak için her şeyi yapmaya çalışacaklardı. Maskeli adam, polis arabasının etrafında dolaşmaya başladı, Andrew de aynı şekilde dolaşıp onu yakalayacaktı. Ne yazık ki maskeli adam, polis arabasının arkasına dolaştıktan sonra, gri arabanın şoförü çukurdan çıkmayı başardı ve polis arabasının yanından geçti. Andrew ise o sırada dışarıda olan adamı yakalamaya çalışıyordu. Arabada olan polis Shaw'ın, yolda manevra yapacak alanı olmadığı için, arabayı geri vitese takıp gitmekten başka, elinden bir şey gelmedi. Ve sonra olanlar ise tamamen mantığa sığmayacak cinstendi. Maskeli adam, hareket eden arabaya atlamak için bir hamle yaptı. Ancak sonrasını ne Shaw görebildi, ne de polis vücut kamerası çekebildi. İlginç bir şekilde Andrew de, gri arabada birden ortadan kayboldu. Olanlar hakkında Shaw'ın hiçbir fikri yoktu. Andrew nereye gitti, maskeli adam neredeydi? Yolda manevra yapacak bir alan buldu, geri döndü. Ancak Andrew ortalıkta yoktu.
O sırada polis telsizinden Shaw'a, olayın hakkında bilgi vermesini isteyen bir çağrı geldi. Shaw ekip arkadaşı Andrew'i kaybettiğini, onu aradığını söyledi. Shaw aracı döndürdükten sonra, bu karanlık yolda sürerken hiçbir şey görmüyor, göremiyordu, ürkütücü derecede sessizdi. O sırada yolda ilerlerken, Andrew'a ait eşyalar olduğunu fark etti. İlerledikçe gördüğü eşya sayısı artmaya başladı. Endişelenen Shaw, etrafa bakmaya başladı. Ancak Andrew'dan hala iz yoktu. Telsiz üzerinden diğer polisler, Shaw'a sormaya devam ediyor, olay hakkında bilgilendirilmek istiyorlardı. Shaw panikle, biraz önce yolda gördüğü eşyaların bilgisini, telsizden diğer polis arkadaşlarına iletti. Bütün ekip ne yapacağını şaşırmıştı. Bu sırada bu gri araba, A dört Road kavşağına gelirken, onları orada bekleyen polisler olduğundan habersizlerdi. Kavşağa geldiklerinde, panikle sert bir manevra yapan yabancılar, yine başarılı oldu ve polislerden kaçmayı başardı. Ancak o sert manevrada polislerin gördükleri, akıllara durgunluk verecek cinstendi. Şimdi gelin sizinle, bu gri arabayla karşılaştıkları anlara gidelim. Shaw onları arka camdan izlerken, maskeli adamın zıpladığını ve sonra gözden kaybolduğunu gördü. Onun hayal gücünün bir ürünü değildi, gerçekten de şerefsiz arabaya atlamayı başardı. Bir diğer şerefsiz olan, şoförleri Henry, herkesin iyi olduğundan emin olduktan sonra, birden gaza bastı. Araba hızlanmaya başladığında, ne yazık ki Andrew, arabanın tam arkasındaydı. Ve motorsikleti çekmesi için taktıkları kalın ipe takıldı, bacaklarının üzerine düştü, böylece başı arkada kalacak şekilde yere çarptı. Daha sonra, saatte ortalama altmış yedi kilometre hızla sürüklendi. Şiddetli bir şekilde sadece yere değil, ağaçlara, çit direklerine ve çalılara da çarptı. Ve sonunda bu gri araba, polislerin onları beklediği kavşağa geldiğinde, sert manevradan sonra, bir kaldırıma çarptı. Bu Andrew'i kalın ipten kurtardı ve tam o sırada trafiğe çıkmasına neden oldu. O iki polis, ne olduğunu görmek için koştuklarında, mesai arkadaşları Andrew'ın olduğunu gördüler. Hemen hayatını kurtarmaya çalıştılar ama Andrew'ın yaraları felaket derecedeydi, çoktan hayatını kaybetmişti. Andrew Harper'ın cenazesi, büyük bir kalabalıkla, on dört Ekim iki bin on dokuzda, Oxford'daki Christ Church Katedrali'nde düzenlendi. Üç katil ise, Andrew hayatını kaybettikten yaklaşık bir saat sonra tutuklandı. Bir polis helikopteri, arabalarını Andrew'in bulunduğu yerden yaklaşık yedi kilometre uzakta, binaların arasına park etmiş şekilde buldu.
Duruşmalar sırasında üç genç, şeritte hızlanırken, Andrew'in o çekme ipine bağlı olduğundan haberleri olmadığını söyledi. Bu olaydan sonra canlandırma yapıldı. Aynı arabayı kullandılar, aynı çekme ipini kullandılar ve Andrew Harper ile aynı boyda, çok gerçekçi bir manken kullandılar. Onu arabanın arkasına bağladılar ve arabayı sürdüler. Uzmanlara göre, arabayı sürmek neredeyse imkansızdı. Manken yolda ilerlerken, sağ sola kaymaya başladı. Bu nedenle savcılık, bu üç gencin, arabalarının arkasına bağlı bir kişi olduğunu bilmemelerinin, kesinlikle hiçbir yolu olmadığını onayladı. Bu üç genç ifadelerini hiçbir zaman değiştirmedi, yaptıklarından pişmanlık duymadı. Andrew Harper'ın ailesi mahkemeden çıkarken, bu üç genç havayı yumrukluyor, tezahürat yapıyor ve gülüyorlardı. Cezalarına gelecek olursak, sinirlerinize hakim olun. otuz bir Temmuz'da şoför Henry Long on altı yıl, diğerleri ise on üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir'de Adalet Bakanlığı, polis, hapishane görevlileri, itfaiyeciler ve sağlık görevlileri dahil olmak üzere, görev başındaki bir acil durum görevlisini, kasten öldüren herkese, zorunlu müebbet hapis cezalarını uzatan bir yasa tasarısı olan Harper yasasını çıkaracaklarını duyurdu. Yasa, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde tüzük kitabına eklendi ve artık yasalaştı. Harper yasası, Andrew Harper'ı öldürmekten halihazırda hapsedilmiş olan üç kişinin cezalarını ise ne yazık ki etkilemedi. Videoyu bitirmeden önce soldaki video rahatsız edici olup sadece yetişkin kullanıcıların izlemesi önerilir. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından çok beğenilen videolardan oluşmaktadır.